Saçında bir değişiklik mi var senin? Yoksa başka berbere mi gittin?
Aşk olsun. Yeni Head and Shoulders ikisi bir arada. %100'e varan
Merhaba değerli izleyenler, Spor 10'a hoş geldiniz. Türk basketbolunun daimi destekçisi Head and Shoulders'ın sunduğu Türkiye'nin çok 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 önemli ikinci maçı öncesi, Çekya maçı öncesi maç önü canlı yayınında yine Oğuz Savaş'la sizlerin karşısındayız. Hoş geldin Oğuz.
Hoş buldum, merhabalar herkese.
Güzel bir başlangıç yapmıştık biliyorsunuz ki yine maç öncesi yayınımız, maç sonrası yayınımız Letonya maçında olduğu gibi bu maçta da devam edecek. Maçtan sonra da birlikte olacağız. Şimdi Eurobasket'te keyfimiz yerinde başladık. Öyle de gideceğini umuyoruz. Çekya maçı oynayacağız. Erken bir saatte oynayacağız. Bağlantılarımız olacak. Onun da bilgisini vereyim. Riga'dan önemli gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Oradaki atmosferi soluyacağız her zaman olduğu gibi. Şimdi öncelikle maçın değerlendirmesini yapacağız ama bir Riga'ya uzanalım diyorum. Irmak Kazuk ve TufanErsöz tabii ki her yayınımızda olduğu gibi bizlere oradaki atmosferi anlatıyorlar. Geçen maç uğurlu gelmişti bu bağlantı. Bir kez daha uğurlu gelmesini temenni ediyoruz. Bu arada bir tek şey dikkatimi <laughs> çekti. Irmak'la. Bugün hakikaten merak ediyorum nasıl olacak. <laughs> Irmak'la Tufan ayrı şehirlerden yayın yapıyorlarmış gibi görünüyor. Yani ikisi de Riga'da gibi değil de böyle hani Tufan biraz daha sıcak bir iklimde. Irmak'sa tamamen böyle Alplerde falanmış gibi görünüyor. Yani kılık kıyafet <laughs> olarak Irmak biraz üşüyor anladığım kadarıyla. En son yayında o dikkatimi çekmişti. Bakalım bu yapacağımız bağlantıda nasıl olacak? Arkadaşlarımız bağlantı hazır olduğunda beni uyaracaklar. Dilersen o zamana kadar biz biraz sohbet edelim. Şimdi Letonya maçından başlayarak konuşalım.
Evet.
Maç sonunda konuşmuştuk. Keyfimiz yerinde. Bence bugün yani çok sürprize yer kalmayacak gibi.
Evet. Ya görünen o çok büyük bir sürpriz yaşamayız gibi görünüyor bugün. Çünkü ilk maçta çok acayip bir performansla çok önemli mesajlar verdiğimiz bir maç oldu. Çekya'da ilk maça göz önünde bulunduracak olursak zaten 50 sayıda kaldığı bir maç oynadı. Çok eksiği bulunan da bir takım. Jan Vesely ve Satoransky, yani ülkenin en önemli iki oyuncusu sakatlığından dolayı da turnuvaya da gelemediler. Eksikleri de var. Onun dışında yani bir tane NBA oyuncuları var. Kreji takımı liderlik yapmaya çalışıyor. Ama sonuçta bizim kapasitemizde, bizim potansiyelimizde bir takım değiller. Kağıt üzerinde çok rahat ve kolay kazanmamız gereken bir maç ki onlarla yaptığımız hazırlık maçı da o şekilde geçmişti ve kazanmıştık. İlk maçta da Letonya'ya karşı, ev sahibine karşı gösterdiğimiz performans da zaten istek, azim de bugün için bize çok olumlu sinyaller verdi.
Bu arada hemen Çekya'nın ilk maçından bahsedelim. Biz biliyorsunuz Letonya'yı farklı yenmiştik. Çekya'da Portekiz'e, gruptaki bir diğer rakibimiz Portekiz'e ilk maçında 50-62 gibi bir skorla, hücumda neredeyse varlık gösteremediği diyebileceğimiz bir skorla mağlup olmuştu. Dolayısıyla bugün herhangi bir sürprize yer vermeyeceğini düşünüyoruz Ay Yıldızlarımızın ve rahat bir galibiyet alacaklarını düşünüyoruz. Şimdi bağlantımız hazırmış. Bakalım hangi iklimlerden katılacak <laughs> Irmak ve Tufan yayınımıza. Hiç vakit kaybetmeden oradaki atmosferi almak adına söz sizde.
Evet sevgili Merve ve sevgili Oğuz, bir kez daha Letonya'dan, Riga'dan sizlere merhabalar dileyelim. Bugün milli takımımız ikinci maçını arkamızda görmüş oldunuz. Yine Riga Arena'da bu defa Çekya karşısında sahaya çıkacak. İlk maç tabii ki çok çok önemliydi bizim için, sadece açılış maçı olması itibariyle değil, aynı zamanda ev sahibi Letonya'ya karşı. Burada 10.000 seyircinin önünde alınan çok güçlü bir galibiyet. Zaten o galibiyet sonrasındaki mesajlara da baktığımızda, daha doğrusu haberlere baktığımızda Avrupa basketbolu kamuoyunda Türklerin çok ciddi bir mesajla turnuvaya başladığına dair haberler, yorumlar vardı.
Doğru.
Buradan da başlayabiliriz. Tabii ki Çekya maçını konuşacağız. Herkese bir kez daha merhabalar deyip sözü Tufan'a bırakayım. Tufan, çok moralli başladık herhalde, değil mi?
Daha iyisi olamazdı. Bunu hep konuştuk. Yani ev sahibini 10.000 kişinin önünde çok rahat, çok domine eden, kontrollü oynayan, akıllı oynayan, hiç panik yapmayan bir milli takım görüyor olmak bir kere herkesi umutlandırdı. Yani Avrupa Basketbol kamuoyuna vermiş olduğumuz mesaj dışında bu tabii ki önemli ama kendi içimizde yarattığımız sinerjinin önemi bir kere çok daha önemli ve çok daha büyük. Bunu da söylediği, herkes Sırbistan maçını düşünüyor, grup liderliğini düşünüyor ama ben o maçı hiç düşünmüyorum. Ben de aynı fikirdeyim. Neden? Çünkü ne olursa olsun Rakiplerin kim olduğundan bağımsız biz sürekliliğimizi ortaya koyup kendi işimize bakmalıyız abi. Yani öyle bir süreçten geçiyoruz ve milli takım ilk maçta şunu gösterdi ki işte 2006 Japonya, 2009 Polonya, 2001 Türkiye, 2010 Türkiye ki sen de 2010 Türkiye'de bizzat işin içinde şahit oldun. O ruhu, o enerjiyi, o birlikteliği yakalayan bir milli takımı göstermek her şeyden değerli. Aldığımız galibiyetten de değerli, aldığımız sonuçtan da değerli. Yani o ruhu hissettirmek, o beraberliği insanlara tekrardan milli takımın kenetlendiğini hissettirmek her şeyin ötesinde. Çünkü 85 milyonun duasını, 85 milyonun enerjisini taşımış oluyorsun. Yani bunu başardı.
Evet.
Milli takımın en değerlisi bu. Yani o 2009 Polonya, yani o son 8'e kaldığımız veyahut da 2001'de final oynadığımız o inançlı, beraberlikten doğan gücü hissettiğimiz milli takım her şeyin ötesinde çok değerli. Ben ve bütün bu salondakiler, ekran başındakilerin bence inancının, güveninin tazelenmesinde bir numaralı sebebi bu. O beraberliği gördük ve hakikaten çok mutluyuz, çok mutluyuz. Takımda da konuşuruz şimdi, keyifler çok yerinde.
Evet, şimdi tabii kurallar çekildiğinde şu tarzda yorum çok fazla yapılıyordu. Aslında 12 dev adamın grubunda iki tane maç var. Birincisi ev sahibi Letonya, ikincisi de grubun final maçı Sırbistan. Diğer 3 maç biraz daha sanki rölantide geçebilecek gibi bir yaklaşım fazlasıyla söz konusuydu. Gerçi ilk maç öncesindeki yayında da konuşmuştuk seninle. Belki bu maçta biraz daha işte Alperen gibi, Cedi gibi, belki Shane Larkin gibi oyuncuları biraz daha böyle bir aktif dinlenmeye alabiliriz gibi bazı yorumlar biz de yapmıştık ama sen bekliyor musun koçtan bugün? Belki yine iyi başlayıp tabii ki önce gene bir biz bu maçta
Bence dediğin çok doğru. Yani Estonya, Portekiz ve Çekya takımları evet kalibre olarak da kalite olarak da bizim çok altımızda, bunu hissediyoruz ve görüyoruz. Bu bir gerçek. Ama rakibin kim olduğundan bağımsız abi biz kendi yani biz odağımızı değiştirmememiz lazım. Bizim odağımız bu turnuvada en ileriye gitmekse, bir konsantrasyon olarak da ayakta kalmaksa, hayatta kalmaksa rakibin kim olduğundan bağımsız ben bugün Ergin Ataman'ın Alperen'i de, Shane Larkin'i de bütün yani bir numaralı roldeki oyuncularımızla oynayacağını düşünüyorum. Ama şu gerçek de var. Sertaç gibi, Ercan gibi, işte ne bileyim Erkan Yılmaz gibi biraz daha arka planda kalan yardımcı, tamamlayıcı oyuncularımızı ısıtmak ve bir sonraki maçta, Sırbistan maçında veya ne bileyim Portekiz maçında ki Portekiz taş gibi savunma yaptı. Yani şimdi burada diğer üç takımı küçümsemek demeyeceğim. Diğer üç takıma asgaride bir konsantrasyonla çıkmak en büyük hatamız olur abi. Bunu yapmamamız lazım ve aynı şekilde, aynı ciddiyetle, aynı zor vurdular Portekiz'e. Kabul ediyorum. Hakikaten potansiyeli çok düşük bir takım. Ama biz gaza basmaya devam edeceğiz abi. Biz bugün 20, 30 yani neyse skorboardtan bağımsız oynayabiliyorsak bizim milli takımın en çok ihtiyacı olan şey bu abi bence.
aynen.
Skorboardtan bağımsız oynamak. Ya bunu başardığımız noktada biz eminim ki Sırbistan'a kadar daha da yol kat edeceğiz. Büyüyeceğiz. Özgüven de artacak. Abi Sırbistan'ı dün izledik. Tamam.
Belki ben de söyledim yayında işte 92 Barcelona Olimpiyatlarındaki Dream Team gibi Sırbistan.
Aynen.
Yani ortalama 45 sayıyla maçları kazanacak falan gibi gözüküyor ama Vasilije Micic fizik olarak çok kötü. Guduric fizik olarak çok kötü. Hiç hazır değiller. Yani 2-3 oyuncusu bir kere turnuvaya hiç hazır değil. O yüzden biz Sırp maçına gelene kadar abi gaza basmaya devam. Son konsantrasyon, son gaz, oyunumuzdan hiçbir şekilde ödün vermemeye devam edelim.
Evet, biz de o zaman şimdilik istersen maç öncesi bu bağlantımızı şimdilik noktalayalım ama maç sonrasında yeniden burada olacağız. Sözü Riga'dan size bırakacağız ama günün diğer maçlarını da isterseniz hemen hızlıca size hatırlatalım. Saat 14.45'te az önce söylediğimiz gibi milli takımımız Çekya ile ve Tufan'ın söylediği favori Sırbistan arasında oynanacak. Biz şimdilik sözü bir kez daha size bırakalım ama maç sonrasında yeniden Riga'da karşınızda olacağız.
Teşekkür ediyoruz Irmak ve Tufan'a. Tahmin ettiğim gibi oldu. Yine Irmak biraz daha üşüyen taraf bu bağlantıda. <laughs> Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Bu arada pek çok boş scooter gördüm orada. Sana dikkatini çektim bilmiyorum. Arkalarında konuşurlarken pek çok boş scooter vardı. Umarım onların Türkiye forması giyen taraftarlar tarafından park edilmiştir ve evet maça gitmişlerdir.
<laughs> Boş bırakılıp maça gidilmişti.
Bu maçta yani ev sahibi Letonya maçında biliyorsunuz böyle bir çoğunluğun tabii ki Letonyalı olduğu. Bir puan durumundan bahsedelim dilerseniz. Ondan sonra karşılaşmayı konuşmaya devam edelim. Oradan da aldığımız bilgiler ve yorumlar doğrultusunda. Şimdi A grubundayız biz bildiğiniz üzere ve A grubunda puan durumuna baktığımızda birer galibiyeti var. Sırbistan, Türkiye, Portekiz'i almış durumda. Averajla Sırbistan lider, biz ikinci sıradayız. Portekiz üçüncü sırada ve Çekya, Letonya, Estonya şeklinde devam ediyor. Yani Irmak'la Tufan'ın bağlantısından da herhangi bir sürpriz beklenmediğine dair yorumlar tabii ki geldi. Sadece biraz böyle işte Alperen gibi, işte Shane gibi oyuncuları dinlendirmesi ihtimalinden bahsetti Irmak. Yani ne düşünüyorsun bugün hani ilk beşimi?
İçin dinlendirmek bir fırsat. Ama böyle maçlar her zaman da çok tehlikelidir. Çünkü çok güzel bir galibiyetin üzerine açılış maçında ev sahibini çok güzel bir oyunla, güzel bir yüzdeyle yendikten sonra bu maça çıkmak kolay değil. Yani şu herkesin galibiyet beklediği, rahatlık beklediği bir maçta konsantre olmak lazım. Hani önce oyuncuları dinlendirmek tabii ki düşünebiliriz ama öncelikle maçı bir garantiye almamız lazım. Maçı bir kenara koyup ondan sonra dinlendirmek istediğimiz oyuncuları dinlendirebiliriz ki daha da turnuvanın çok başındayız aslında. Yani bir gün maç oynayıp bir gün dinlendik. Yani bugünden daha çok dinlenme ihtiyacı olan oyuncu var mıdır? Ama dinlenme demeyelim de aslında daha az yıpranarak bir galibiyet alınabilir. İnşallah da öyle olur. Çünkü ilk maçta da gördük ki sadece işte Alperen, Shane Larkin ya da Cedi değil, herkes işin içinde. Herkes o katkıyı verecek durumda. Çekya'ya karşı da Yani herkesin vereceği katkıyla güzel bir galibiyet alırsak, ki az önce puan durumunu da gördük. İlk yayından sonra da konuşmuştuk. Sırbistan'la turnuvanın son maçında belki de birincilik maçına, hani grubu lider bitirme maçına çıkmak için buraları hatasız geçmemiz gerekiyor. Yani bugün Çekya maçı da öyle, daha sonraki Portekiz ve Estonya maçları da öyle. Bir yandan da şunu temenni edeceğiz. Bu akşam oynanacak Portekiz-Sırbistan maçında da işte Sırbistan'ı zor, ya sürpriz yapmasa bile belki biraz zorlayıp hani daha fazla oyuncuları yıpratacak şekilde bir maç geçmesini de temenni <laughs> edebiliriz.
Bir sürpriz yapsın Portekiz. Yorsun mu? Ya ilk maçı Estonya'ydı Sırbistan'ın. Ya biz tabii hani Sırbistan ilk aklımıza geliyor çünkü yani bizim bu gruptaki öncelikli rakibimiz, yani hedef rakibimiz o.
Evet.
Dolayısıyla yani Sırbistan grubun favorisi durumunda, hatta turnuvanın favorilerinden durumunda olduğu için.
Kesinlikle.
Ve ilk maçta da Estonya maçı tabii ki hani kadro kalitesi olarak farklı seviyelerde takımlar olsa da hani böyle yok için <laughs> beklenen, biz mesela Porzingis konuştuk Letonya'da. Porzingis hani hiç eski Porzingis değil ama Jokic bildiğimiz Jokic yani. Hani Jokic'te öyle bir farklılık yok.
Kesinlikle öyle ama Jokic zaten normalde oyun tarzı olarak da kendini çok yıpratmadan rahat rahat <laughs> oynayabilen bir oyuncu.
Evet. Aynen.
Hani o ne kadar yıpratırsan yıprat, Jokic <laughs> yine rahat rahat oynayabiliyor.
Çok enteresan değil mi? Ya bir Eurobasket bu arada hani bizim açımızdan da böyle özellikle o smacı bayağı böyle ballandıra ballandıra paylaştı.
Evet.
Jokic'in de bir asisti var. Ondan sonra asist sayıyla sonuçlanmayınca takip edip topu sayıya çevirdiği bir, yani çok sıra dışı bir zeka ve tecrübe hareketi var.
Evet.
Onu paylaşıp duruyor. Bir de çok sempatik de bir oyuncu, seviyoruz yani ben çok da sevdiğim de bir oyuncu o yüzden de, ama dileriz o performansını bizim dışımızdaki <laughs> takımlara gösterir.
Evet, evet. Yani bizim dışımızdaki takımlarda bütün her şeyini harcayıp bize çok <laughs> bir şey kalmaz diyelim.
Evet, pek enerjisi kalmaz.
Tabii yani bunun için bizim de az önce söylediğim gibi Çekya, Portekiz, Estonya maçlarını kazasız geçip o maça final maçı gibi gelmek. Az önce de söyledin, Sırbistan sadece aslında bizim grubun değil. Hani kimi görsek, kim turnuvayla ilgili tahminde bulunsa herkes altın madalya Sırbistan'a yazıyor. O yüzden en büyük favori Sırbistan. Tabii ki kadrosuyla ve zaten basketbol ülkesi olmasıyla en büyük aday olmayı da hak ediyor. Ama biz de orada hem bu grupta hem de daha sonra ilerisinde orada bir Sırbistan'a ve diğer takımlara sürpriz yapıp madalya alıp belki de altın madalya alıp o turnuvadan dönmek için herkes elinden geleni yapacaktır.
Vallahi bütün temennimiz o yönde. Takımımızın ilk maçı itibariyle ve sonrasındaki açıklamalar itibariyle ben böyle hani hem Ergin Ataman'ın hem oyuncuların açıklamalarının içinde hep böyle bir biz küçümsenecek takım değiliz, biz işte hafife alınacak takım değiliz mesajı gördüm. O biraz işte onları rahatsız etmiş olsa gerek ki böyle bir herkes bir ispat şeyine girmiş. Yani o benim açıkçası gördüğüm en büyük motivasyon.
Aslında bu da bir avantaj olabilir yani kendini böyle biraz hani aşağıda görmek, insanların yaptığı yorumlardan dolayı seni motive edecek bir şey.
Evet.
Hani Sırp takımının da belki tam tersi herkesin favori göstermesi belki bir nebze rahatlatacak bir şey olabilir. Biz bunu avantaja çevirip ki zaten maç sonrası röportajlarında herkes bir maç kazandık, daha yolumuz var. Hani Ergin abiden oyunculara herkes farkındaydı, daha sadece bir maç kazanıldığının, turnuvanın çok uzun olduğunun çok farkındaydı. Bu bilinçle devam edebilmek çok önemli. Yani turnuvalar kolay değil. Her gün yeni bir hikaye. Dün işte antrenmandan gördüğümüz kadarıyla herkesin keyfi de yerinde.
Evet, evet.
Hani kazandıkça da bu keyif katlanarak devam eder ama
Irmak ve Tufan'ın oradan aktardıklarını sizinle paylaştık. Bir de tabii ki takımımızı desteklemeye giden taraftarlar var. Onlara da elbette mikrofonu uzattık, görüşlerini aldık. Dilerseniz bir de bakalım Riga'da bulunan Türk basketbol severler nasıl hislerdeler?
Evet Güneş, ilk Avrupa Şampiyonan diye düşünüyorum.
Evet.
Nasıl, heyecanlı mısın?
Evet, heyecanlıyım azıcık.
İlk maç nasıldı?
Güzeldi. Güzel oynadık.
Hı? En çok kimi beğendin?
Şeyimiz.
Şeymuz'u beğendin. Şeymuz'un smacını nasıl anlatırsın? Bir anlat bakalım.
Böyle beklenmedik bir maçtı.
Hı? Bugün ne bekliyorsun peki?
Kazanacağımızı.
Madalya alır mıyız? Şampiyon olur muyuz? Ne diyorsun? Uğurlu gelir misin?
Olabilir.
Peki, teşekkürler.
Şeymuz'un smacını beğenmişler. Çok Şeymuz'a benziyor bu arada. <laughs> Kendisi de Şeymuz'un smacını beğendim diyor.
Muzun smacı beğenilmeyecek gibi değildi. Yani mükemmel bir smaç yaptı.
Değil ya, evet aynen.
Smaç dışında da zaten çok hani çok güzel bir oyunla aslında o oyununu smaçla taçlandırmış oldu. Zaten günün en iyi hareketi de seçildi haklı olarak. Adeta hani sağda solda da gördüm tablo gibi yani müthiş o Porzingis'e bakışı falan hani mesajı verdi yani. Çünkü sanırım Porzingis'in de o maçtan önce bir açıklaması vardı hani işte ciddiye almazsak Türkiye sürpriz yapabilir gibi. Belki de işte o bütün açıklamaların hani kimse bizi küçümsemesin açıklamalarının başlangıcı da belki de oydu. O smaçla ve bakışla da bütün mesajlar yerine iletildi diye düşünüyorum.
Yani çok özel bir hareketti gerçekten. Bu arada Türkiye Çekya arasında oynanan son 7 maçın grafiğine dilerseniz bir bakalım. A millilerimiz Çekya karşısında bugüne kadarki sınavlarında nasıl sonuçlar almışlar? Tabii ciddi bir üstünlüğü var millilerimizin. Bakalım gördüğünüz üzere yani yıllar önce toplamda benim yanlış saymıyorsam 2 tane mağlubiyet görüyorum. Bir tanesi 2007 yılında, yok 2007'de değil.
2012 yılında bir mağlubiyet var.
2012 yılında bir mağlubiyet var.
Bir de 2019 yılında bir mağlubiyet gözüküyor.
Bir de 2019 yılında yani iki mağlubiyet var. Aramızda oynadığımız maçlarda son 7 maçı kıstas alarak değerlendirilmiş bir grafik bu. Dolayısıyla hani genel üstünlüğümüz, yani yıllardır süregelen bir üstünlük söz konusu.
Evet.
O yüzden bugün de bozulmayacağını düşündüğümüz bir üstünlük. Bunlardan senin hatırladığın var mı oynadığın?
Benim hatırladığım, <laughs> vallahi ne yalan söyleyeyim, ola da bilir ama belki 2012'de de olmayabilir. Bunlar hep şey büyük ihtimalle.
2012'de sen oynamış olabilirsin ya.
2012'de benim sakattım o yaz.
Ha.
Onlar büyük ihtimalle eleme maçları, Avrupa Şampiyonası'na eleme maçlarıydı. O yüzden orada oynamadım. Hatırlamıyorum Çekya'ya karşı oynadığım. Belki hazırlık maçı oynamışızdır buraya yansımayan, hani işte o sağda solda ufak hazırlık turnuvalarında oynamış olabiliriz ama hatırlamıyorum. Zaten biz Çekya'ya karşı genel olarak ülke basketbolu olarak tabii ki bizim seviyemizde bir takım değil Çekya. Yani bizim ülke basketbolu, bizim ülkenin yetiştirdiği oyuncular hem geçmişimize hem şu anda baktığımız zaman hani hep Çekya'nın bir tık üstündeyiz.
Değil, evet.
Tabii ki onlarda da çok değerli oyuncular var. Bahsettim zaten şu an hali hazırda Jan Vesely ve Satoransky kadroda yok.
Eksik zaten.
Zaten ikisi de çok değerli, çok iyi kariyerli oyuncular, eksikler.
Hı hı.
Ama yani onlar olsa bile bizim bugünkü kadromuzla yine de kıyasladığımızda kadro olarak tabii ki biz hep bir üstteyiz. İşte en önemli nokta her zaman bu kağıttaki üstünlüğü sahaya yansıtabilmek yani.
Aynen öyle.
Onu ne kadar yansıtırsan o kadar avantaj sağlayabilirsin. Hep aynı şeyi söyledik ama bugün de bunu yansıtmak için maça ciddiyetle başlamak lazım. Hani farklı bir beşle çıkabilir dedik ama belki de o mesajı ilk dakikadan vermek için yine aynı sağlam bir beşle çıkıp maçı başından itibaren üstünlüğü kurmak da isteyebilir Ergin abi. Belki de çok farklı bir beşle çıkıp onu bilemeyiz.
Hiç ekstra motivasyon kazandırmadan rakibe, değil mi?
Hani evet hiç o maçı kazanabilirmişiz hissettirmeden maçın başında koparmak da isteyebilir. Tabii ki o ya bu demek değil ki farklı bir beşte başlarsa zorlanırız gibi bir şey yok. Yani bizim kenarda <laughs> oynayan oyuncularımız da zaten bu Çekya'ya karşı çok rahat üstünlük kurabilecek oyuncular. O yüzden çok fazla bir tedirginliğim yok bugün benim açıkçası. Rahat bir maç olacağını düşünüyorum.
Benim de yani.
Ama işte Çekya bir önceki maçı Portekiz'e karşı kaybetti. 50 sayı atarak kaybetti. Yani 50 sayı gerçekten <laughs> çok düşük bir rakam.
Çok düşük.
Hani bugün onlar için de belki bir ekstra motivasyon olabilir. Yani o maçı kaybettikten sonra onlar için çıkış maçı, turnuvaya tekrardan bir girme maçı. Şimdi oyuncular da kendi aralarında şunu da konuşuyor olabilirler. Tamam, Vesely ve Satoransky yok ama biz buradayız. Kendimizi göstermek için bir fırsat. Oradaki oyuncuların çoğu zaten bir tanesi NBA oyuncusu, diğerlerinin çoğu hani Çek takımlarında oynayan, Nymburk'ta, diğer takımlarda oynayan çoğunlukta bir oyuncu kadrosu. Onlar için de kendini göstermek için en büyük platform burası. Yani sonuçta o diğer oyuncular kendi liglerinde ya da işte Avrupa'da bir alt liglerde oynadıkları için onlar için en büyük platform, en büyük vitrin burası ve bu vitrinde kendini gösterebilecekleri en önemli gruptaki maçlardan biri bizim maçımız.
Kesinlikle.
Bir diğeri belki de Sırbistan maçı. Hani daha çok popülerliği adına maçın konuşuyorum. O yüzden bugün onlar da o vitrinde kendini göstermek için her şeyi yapacaklardır. Çekya da aynı şekilde sert oynayan bir takım onlar da. Ama biz ne kadar karşılık verirsek o kadar da kırılıp rahat bir maç alırız diye düşünüyorum.
Maçın başlamasına birkaç dakika kaldı. Dilerseniz son olarak Riga'ya dönelim ve oradan yine güzel bir röportajımız var. Onu
Evet beyler, direkt Türkiye'den geliyoruz diye düşünüyorum.
Evet, doğru. Türkiye'den geliyoruz.
Hepimiz Türkiye'den değil mi?
Evet, Bursa'dan.
Türkiye'den, Bursa'dan. Peki ilk maçı izledik. İlk maçı da sorayım. Şimdi bugün de Çekya ile oynuyoruz.
Yani şöyle, ilk maç biraz tereddütlerimiz vardı. En nihayetinde Baltık ekolü problem çıkartabilir diye düşündük ama tahminimizden çok daha kolay ve iyi geçti. Ben bugün de çok rahat geçeceğini düşünüyorum. Bu grupta bizim için en zor maç Sırbistan olacak gibi geliyor.
Peki Sırbistan'a kadar nasıl gideriz? Senle devam edelim.
Sırbistan'a kadar biz kazanırız. Bence de ilk maçtan sonra diğer maçlar zor olmayacaktır. Sırbistan maçı biraz kritik. Ama bende biraz şey oluştu. Yani takım son hazırlık maçlarıyla beraber ilk maçta madalya şansımız var diye düşünüyorum ben.
Olur mu madalya? Sıralı gidiyoruz.
Bunun için geldik zaten. Türklerin hiçbir zaman umudu bitmez. Her zaman hedef en yüksektedir. Buradan da madalya alıp kupayı Türkiye'ye getireceğiz inşallah.
Sen ne diyorsun? Bir madalya çıkar mı?
Yani madalya umudumuz tabii ki var ama turnuvalarda ne olacağı belli olmaz. Sonuç olarak eleme aşaması başlayınca tek maç usulü gidiyor. Umarım formumuzu sonuna kadar koruruz. Madalya olur diye düşünüyorum ama şimdiye kadar olmadı. Umarım bu sefer olur.
Peki teşekkürler, iyi eğlenceler.
Keyifli bir maç önü, keyifli de maç sonu olacak diye düşünüyoruz. Şimdi başlamak üzere dilerseniz ilk beşimize bakalım. Beşler geldi ve artık biz de ekran başına geçelim bu heyecanlı mücadeleyi izlemek üzere. Shane, Kenan, Cedi, Ercan, Alperen. Aslında senin söylediğin gibi olmuş.
Evet.
Koç hiç öyle bir...
Yanlış hatırlamıyorsam ilk maçtaki 5'te bu şekildeydi.
Evet, aynen.
Belli ki hani hiç kafa karışıklığı yaratmadan hani böyle bir 5'le çıkıp maçı başından itibaren sert mesajı vermenin peşinde. İnşallah öyle de olur. Yine Letonya maçı gibi sert güzel bir başlangıç yaparız.
Öyle temenni ediyoruz. Teşekkürler Oğuz. Maç sonu tekrar görüşeceğiz.
Ben teşekkür ederim. Maç sonu görüşmek üzere.
Değerli izleyenler, başarılar diliyoruz. A Milli Basketbol takımımıza Çekya